TikTok'ta video goýmak üçin mikrofon gerek, TikTok'ta video goýmak üçin studiýa gerek, kompýuter gerek ýa-da YouTube'a video, YouTuber bolmak üçin ol gerek, bul gerek. Aslynda hiç zat gerek däl eken, bir telefon bilen CapCut uygulama bar. Göwnüňizden geçen zatlary aýdyp we size gelen kommentariýalara bir olayly bolsa, olumly bolsa gowy jogap, bolmasa-da görmezlikden gelmek eken. Kyn zat däl eken. Aslynda çişirip taşlaýarlar da, mysal üçin näme videoň izlenmegi üçin içine girip ony açmagyň lazym. Hiç zat etmek gerek däl ekende. Ýöne bir adamlary gyzyklandyrýan meselelerde gürleseň, öz TikTok seni keşfet atýar eken. Hiç hili pul tölemegem gerek däl eken. Video önemli olan video meseleler.